Arazi modundan merhaba. Bugün kardeşim Şura ile birlikteyiz. Kendisine aldığımız Renault Captur bir araç vardı geçen yıl. Ve de arabanın üstünde bazı değişiklikler yaptık. Yaptığımız kamplarda da birlikte araçlarımızın fotoğrafını çekip paylaştığımızda araçla ilgili sorular geliyordu. Bu soruların üstüne bu bayramda bir 9-10 günlük birlikte kamp attık. Geldiğimizden beri işte arabanın incelemesini çekeceğiz ama keyfimizden ödün vermeyip son güne bıraktık. Öyle apar topar bir çekim yapalım dedik. Şimdi de Şura ile birlikteyiz.
Merhaba herkese öncelikle. <chuckles>
<laughs> Senin söylemek istediğin bir şey var mı başlangıçta?
Yok, herkese merhaba demek istiyorum ve senin sorularını cevaplamak istiyorum.
Benim sorularımı cevaplamak istiyorsun. Şimdi öncelikle arabadan başlayalım. Arabandan memnun musun? Yaklaşık bir yıl hatta 15 ay gibi bir süredir kullanıyorsun arabayı.
Evet,
Eski aracın biraz daha spor bir arabaydı.
evet,
Onun sonrasında işte böyle nasıl söyleyeyim yarı SUV yarı binek şeklinde bir arabaya geçtin. Yaklaşık bir yılda araba yükseltilmeden kullandın.
evet.
Bu süreçte arabanın üstünde işte ilk başlangıçta koza yoktu. Sonrasında kozayı koyduk. Ne gibi değişiklikler oldu? En başından yani arabaya geçişten saf halinden bu haline kadar.
Yani bu arabaya en başta geçmek benim için tabii bu zamana kadar kullandığım diğer arabalardan çok daha farklı bir deneyim oldu. Çünkü diğer arabalarımın ikisi de spordu. Böyle bir araca geçmek ilk önce ya zaten çok istediğim bir şeydi. Çünkü doğaya gidiyorum, kamp yapmayı seviyorum. Benim istediklerimi biraz daha karşılayabilecek bir araç olması önceliğimdi tabii ki. Sadece yüksekliğinden dolayı nasıl olur diye soru işaretlerim vardı ama onun öncesinde de biraz kullanıp, deneyimleyip neye ihtiyacım var bunu görmek istedim. Bir sene çok güzel bir önceki lastiklerimle yol aldık <chuckles> yükseltmeden. Keyifliydi de birkaç batçıkla hallettik. <chuckles>
Peki bu batçıkları nasıl hallediyorsun? Arabada şu anda vinç yok. Arabaya yükseltme yapmadan önce de herhangi bir vinç donanımı yoktu. İlerleyen zamanda onunla ilgili bir düşüncemiz var. Ama bu zamana kadar o batma durumlarını nasıl hallettin?
Bazılarında arabayla birlikte uyumlu çalışmayla çıktık. Bazılarında sağ olsun çektiler. <laughs> Ama genel olarak çok böyle büyük bir sıkıntı yaşadığımı söyleyemem. Benim özellikle yükseltmek istememin sebebi biraz daha rahat olsun. Araba da güzel makyajlı görünüyordu. Öyle bir dokunuş olsun istedim. Ama onun dışında araba 4x4 olmadığı için çok da büyük bir şey kaybettiğimi düşünmüyorum açıkçası.
Ya mesela birlikte gittiğimiz yaylalar oldu. Kendin de bazı yaylalara gittin. En basitinden Sakarya yaylalarının birçoğunu gezdin.
Evet.
Herhangi birinde böyle çok sıkıntılı duruma düştüğün oldu mu?
Yok, hayır. Yani açıkçası en gittiğim yolu bozuk yerlerden bir tanesi Bolu taraflarında. Belki bilen vardır, Torkul Gölü. Oraya bile çok rahat gittim. Onun dışında zaten seninle birlikte gittiğimizde de senin girdiğin yerlere çok rahat bir şekilde girebildim.
İyi, iyi bakalım. Peki lastiklerinin ölçüleri nedir? Yani biz arabayı aldık, işte lastiklerini belli bir süre kullandın. Ki yazlık lastikler vardı o arabanın üstünde de. Onlarla işte çok güzel yerlere gittin ettin. Şu anda arabanın üstünde lastik ebatı olarak ne lastikler var?
Şu an 2.25'e 70-16 var.
Peki lastik marka modeli olarak bilgin var mı?
Abim var. <laughs>
Senin aracında Yokohama Geolandar AT kullandık.
Evet.
Özellikle işte popüler kültüre dayalı bazı markalar var. Benim arabamda da zaten onlardan var. BF Goodrich. O olmadı mı olmaz diye bir düşünce var. Ama gayet de oluyor. İşte şuranın aracında kullandık. Ve son dönemde birçok araçta da kullanılıyor. BF Goodrich tarafında fiyatlar uçtu gitti denilebilecek şekilde. Aynı zamanda Yokohama'da gayet güzel ve konforlu bir lastik. En azından yol gürültüsü hiç yok.
Evet.
Bu olduğumuz kamptayken işte arada benim iş için bir gidip dönmem gerekiyordu. Üstünde çadırıyla, işte altında AT lastikleriyle yolda 130-140 geri geldiğinde yapıp işte o otobanlarda şey yapılan, hız yapılan yerlerde hızlarda şimdi limitler yükseltiliyormuş. Biz gene 90-90 gideceğiz bak.
Tırırı.
<laughs>
<laughs>
Lastik gürültüsü hiç yok. Çadırdan biraz rüzgar sesi geliyor. O da zaten müzikle absorbe edilemeyecek gibi değil. Yani ses takıntısı yoksa eğer araç üstü çadır ve Yokohama Geolandar AT lastiklerle çok rahat kullanılabilir. Aynı zamanda jantlar kesinlikle feragat edebileceğimiz bir durum değildi.
Orijinal bir jant kullanmamız gerekiyordu. 16 inç lastikle 17 inç lastik arasında bir jant alabilme bütçesi kalıyordu. Biz de dedik ki bir defasında bunu jant olarak kapatalım arayı. Bir sonraki sefer lastik alacağımız zaman daha uygun maliyetli olur. Captur'ün üstünde orijinalinde sac üstüne plastik kapaklı jantlar geliyor. Biz onun yerine ne jantı bunlar?
Duster.
Duster.
<chuckles>
<laughs> Duster 4x4'lerin jantlarından kullandık. Yani genellikle 4x4'lerde bu renk tonunu kullanıyorlar. O yüzden 4x4 dedim. Ortalarına bir de kapak alacağız. Bayağı bildiğimiz Renault jantı olacak. Zaten replika jantlara da aksesuarcılar ortasına kendi markasını yapıştırınca kendi jantı havasında geziniyorlar.
Aynen.
O yüzden bir şey kaybettiğimiz yok. Şimdi aracın üstüne kozayı taktık. Ve de yanına hemen birkaç gün sonrasında araç yanı tenteyi taktık. Kozadan bir ara daha detaylı bir şekilde inceleriz. Benim arabamdaki koza ile ilgili farklı bir düşüncemiz vardı. O yüzden çıkarttım.
Hı hı.
Senin arabada inceleriz onu da. Kozadan memnun musun Şura? Yani çok pardon lafını bölüyorum.
Yani bir saniye.
Araçüstü çadırlarla ilgili çok fazla şey yorumu var.
Evet.
Basıyorsun yarım saatte açılmıyor. Yarım saat sürüyor mu?
Kesinlikle hayır. <chuckles> Yani öyle bir hurafe dönüyor evet ama kesinlikle hayır. Ben çok rahatım açıkçası. Benim için olabilecek en kolay kurulum şekline sahip. Çünkü yaptığım tek şey gerekli kabloyu çıkartıp onu çakmaklığa takıp kozanın arkasındaki o bağlantı yerine o kabloyu takmak ve tuşuna basmak. Yapmanız gereken tek şey bu oluyor. O yüzden ben çok rahat ediyorum. Zaten o açılırken gerekli eşyalarımı çıkartıyorum o sırada. Onunla hiç ilgilenmeme gerek kalmıyor. O sırada diğer işlerimi hallediyorum ve çadırım hazır bir şekilde kurulmuş oluyor. Beni bekliyor oluyor. <chuckles>
Peki ben kamyonet kullanıyorum. Kocaman sandalyelerimiz, kocaman masamız var. Ve de işte onları karavana koyduğumuzda arabaya ayrıyeten bazı şeyler koymak istediğimde yerimiz az kaldı diye düşünüyoruz. Senin iki tane sandalyen var, masan var, onun dışında ekipmanların var. Çadırının merdiveni var. Bunları nereye sığdırıyorsun?
Bunların hepsini çadırımın içine koyabiliyorum. Yani hepsini dediğim box'ımı bagaja koyuyorum. Buzdolabım da bagajda zaten sığıyor. İki sandalyeyi, masayı, merdiveni ve tulumları sığdırabiliyorum çadırın içine. Zaten arasında kalan bir 14 santim gibi bir mesafe oluyor. Bunlar da zaten katlandığında o kadar yer bile kaplamadığı için benim bütün eşyalarımı alabiliyor.
Peki çadırı taktıktan sonra herhangi bir sıkıntı yaşadın mı? Hızda, rüzgar sesinden başka?
Yani çok şükür yaşamadım. Açıkçası rüzgar sesini de çok fazla yaşamıyorum. Çünkü arabada genellikle hep müzik dinliyor olduğum için o sesi çok fazla kesiyor. Çok ekstra bir hızda yapmadığım için Yani öyle bir rüzgar sesine çok maruz kalmıyorum sürüş esnasında.
Çadırla ilgili, yani daha doğrusu araç yanı tente ile ilgili çok bir şey sormayacağım. Çünkü genelde işte araştırma yapanlar detaylarını biliyorlar. Kurulumundan memnun musun peki?
Çok memnunum. <chuckles>
Bunun dışında bir soru daha soracağım. Enerji konusu. Gittiğin yerlerde arabanın işte telefonu sen hiç kullanmadığın için sıkıntı yok. Şarja da takmıyorsun. Bitmesi durumu kesinlikle söz konusu değil. Hatun, powerbankleri kurtardın mı?
<chuckles> Birkaç dolmada şu an. <chuckles>
<laughs> Hiç akü bitmesi sıkıntısı yaşadın mı?
Yani çok şükür onu da yaşamadım. Çünkü dediğin gibi çok ihtiyaç duymuyorum. <chuckles> Yani bir enerji ihtiyacım olmuyor açıkçası. Çünkü gittiğim yerde ateşimi yakıyorum. Yemeğimi yapmam için genellikle ocağımı kullanıyorum ya da yaktığım ateş üzerinde yapıyorum. Yani çok ihtiyaç duymuyorum. Siz neye duyuyorsunuz ihtiyaç bilmiyorum. Suyunuz var, ısıtıyorsunuz. Ben manuel. <chuckles>
Aracın yükseltmesinden hiç bahsetmedik. Yükseltme ile ilgili biz aksesuarcı vesaire tercih etmedik. Çünkü deneme yanılma yoluna gidilmesi çok olası bir araçtı. Yurt dışında bu aracın eski modelleri için üretilmiş bazı kitler vardı. O kitlerin bu araçta kullanılamayacağına dair geri dönüşler aldık. Türkiye'de sorduğumuzda da yapılabilecek şeylere bakarız şeklinde yanıt verilmişti. Bostancı Sanayi'de Aydın Amortisör var. Ayhan abiler. Benim Mercedes kullanıcısı olduğum zamanda da işte daha önceki araçlarımda da yükseltme veya düşürme yapacağım zaman tercih ettiğim bir yerdi kendisi. Get atıldı aracın üstüne. Konforu hiç bozulmadı. Amortisör ömürleri illaki daha fazla açıldığı için kısalacaktır. Tabii biz orada şunu absorbe ettik. Çadırı koyduğumuz zaman illaki bir araç yere doğru basıldı ve de içindeki ekipmanlarla da biraz daha yük ağırlaştı. Sonrasında getle yükselttiğimizde arabayı bu aradaki basıklık durumunu ortadan kaldırdık. Lastiklerin de büyümesiyle birlikte araç biraz daha yükseldi. Bir de orijinalinin bir tık daha üstünde yükselmiş oldu. Yanlış değilsem eğer ön tarafta 4 santimlik, arka tarafta 5 santimlik bir yükseltme yapıldı. Bunun sebebi de biz Şura'nın arabasında ön tarafa daha işte nasıl söyleyeyim muhtemelen 9 veya 6 bin libre, yani ATV vincinin bile yeterli olacağını düşünüyoruz. Çünkü çok hard etaplara girmiyor. Çok aşırı da bir batma durumu olacağını zannetmiyorum. ATV vincinin bile ön tarafta yeterli olacağını düşünüyoruz. Öne daha fazla yük binmeyecek. Arka tarafta işte neyse orada Arabaya başka ne yapacaksın?
<laughs> Ya işte ne yapalım abi, bir şey yapacağız tente mente.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten. Şimdi arka tarafa ne düşünüyorsun?
Düşüncelerim şunlar. <laughs> Yani bundan sonra yapacaklarımız için planladığımız şeyler arkaya bir camper box. Çektiğimizde işte ocağımın, çekmecelerimin olduğu, biraz daha all in one yaptığımız, her şeye kolayca ulaşabileceğim bir düzen. Bu yan tarafa bir tente düşünüyoruz tekrar. Burayı oda haline getirebileceğimiz.
Su deposu?
<laughs> Dur bir dakika.
Tabii zaten ya.
<laughs> Ay bir dakika.
Rahat alıştı. Ekmek elden su gölden bir haftadır.
Ay.
<laughs>
Ya ben bir şey yapmayacağım. Bundan sonra kamplara abimlerle <laughs> devam etmeyi. Şöyle ki burayı oda haline getirebileceğimiz yanlara, ön tarafa tente. Bir noktada da soba borusu çıkışı olur diye planlıyoruz. Bu şekilde.
Daha ne olsun ya?
Evet. Bir de yok, bitmedi ki.
Arabayı eve çevir.
<laughs>
<laughs>
Orada muhtemelen şöyle bir şey yaparız diye planlıyorum. Su deposunun olduğu yerden bir duş çekersek buraya hem tuvalet hem duş hem oda olarak kullanabilirim.
1+0.
Tabii. <laughs>
Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Yani şunu ekleyebilirim. Genellikle insanlar bana böyle yolda denk geldiklerinde sosyal medyadan ya da arkadaşlarımdan soruyorlar. Bu arabayı nasıl yaptın, ne kadar maliyeti oldu diye. Yani açıkçası benim arabam öyle çok lüks bir araç değil. SUV diyebileceğimiz ya da işte 4x4 olmayan daha 4x2 mini jeep tarzında bir araç. Yani açıkçası beklentileri küçülterek çok daha güzel şeyler elde edebiliyorsunuz. Benim beklentim şuydu açıkçası. Beni istediğim yere götürebilsin, sorunsuz bir şekilde evime dönebileyim. Yolda öyle araç arızasıyla falan uğraşmadan. Sağ olsun çok da güzel gidip geziyoruz. <laughs> Yani onun dışında beklentileri ne kadar düşürürseniz o kadar o konfora da kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Çünkü insanlar çok fazla, ya çok büyük paralar harcandığını ve çok büyük lüks olduğunu söylüyor. Evet, yani sağladığı huzur açısından çok büyük bir lüks ama tabii maliyet tarafından baktığımızda <laughs> abiniz varsa <laughs> ya doğru malzemeleri tercih ettiğinizde ve kullandığınızda öyle çok büyük maliyetleriniz olmuyor.
O benim derdim. <laughs>
Eklemek isteyeceğim şeylerden bir tanesi de şu olabilir. Evet, doğa çok güzel. Herkes kamp yapsın ama lütfen temiz bırakalım. <laughs> Yani çünkü benim gittiğim yerlerde en çok...
Arkada şey var, ağaç altı yazmışlar resmen, umumi gibi, tuvalet kağıt neyse.
Yani o anlayacak olan zaten burada onun söylediğini hani şey, aa bak bunlar da pis bulmuş diyecekler.
Yani tamam. Ekleme. Tamam.
O yüzden eklemedik diye varsayın ama hani en son kampınızda bir tane peçete bıraktıysanız, denk geldiysek burasıysa orası çok sövdük.
Tamam. Tamam. Aa, ben
Sana o zaman bundan sonra keyifli kamplar diliyoruz. Biz bu kampta sana çok güzel baktık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yedirdik içeri.
Duşumu da aldım sıcak sıcak. Her şeyimi.
Bundan sonra hep beraber güzel kamplarımıza devam edelim. Çok güzel de aracın oldu gerçekten. Yani umarım ki sahip olmak isteyen herkes sahip olur. Ama önemli olan marka, model veya işte ekipmanların çok çok ince detayları değil. Çok fazla işte karşılaşıyoruz. Biz de yapmak istiyoruz tepkileriyle. Yapmak istiyorsanız eğer bir yerinden başlayabilirsiniz. Herhangi bir engeliniz yok. Düşük bütçe ise düşük bütçelerle başlayabilirsiniz. Yüksek bütçe ise bunun artık satışı, yani kozanın artık satışı durduruldu. İthal ürünlere geçebilirsiniz veya ikinci el kozaları piyasada bulabilirsiniz. Sonuç itibariyle yapmak istedikten sonra, Şura'nın da dediği gibi beklentiler küçültüldükten sonra çok kolay varılabilecek keyifler. Bir dahaki videoda arazide bir yerlerde görüşmek üzere.